Videoya geçmeden önce çok güzel bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir karar aldım. Bugün saat tam 6'da bir canlı yayın açacağım ve bu canlı yayında gelen bütün donate'leri, destekleri, bağışları tamamını İzmir'e hep beraber bağışlayacağız. Siz de eğer gelip destek olmak istiyorsanız saat bugün 6'yı bekleyin. 8 Kasım Pazar günü. Kimseye de söz vermeyin. 6'dan akşama kadar, geceye kadar sürecek bir yayın planladım. Üstüne hatta biraz da ben ekleyeceğim ve İzmir'de yaşanan sıkıntılar için, İzmir'deki deprem için umarım biraz da bir nebze de olsa benim de bir katkım olur ve sizlerin de bir katkısı olur diye düşündüm. Destek olmasanız dahi yine de yayına gelebilirsiniz. Like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Artık ne kadar toplanırsa bunun bir belgesini vesairesini de alacağım. Bunu da hep beraber başardık diye bir paylaşırım. Cidden herkesi bekliyorum. Ancak deprem yazıp 1866'ya göndererek siz de AFAD'a SMS ile bağış yapabilirsiniz. Bunu da buradan duyurmak istiyorum. Şimdi videomuza geçelim. Hepinize selam dostlar. Ben rainlox. Emin kardeşim de burada sağ olsun.
Selamun aleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Beyler.
Beraber burada biraz takılalım dedik. Eskileri yad ederiz. Evet, şimdi oyuna gelecek olan güncellemelerden bahsedeceğim. Oyuna efsane şeyler gelecek ve bunların bazılarını ilk defa göreceksiniz. Bazılarını az biliyordunuz, bazılarını da belki biliyorsunuzdur. Bilenler vardır. Efsane şeyler geliyor. İlk olarak bahsedeceğim şeyler var. Şimdi bunlardan ilki, videonun başlığında da görmüş olduğunuz üzere inanılmaz bir şey. Futbol modu gençler oyuna eklenecek. Tabi ben şimdi belli olur mu olmaz mı, eklenir mi eklenmez mi onun hakkında tam net bir şey söyleyemem size. Yani bazı haritalar var ve ne olacağını tam bilmiyoruz. Belki bu haritalar poster olarak bir haritaya eklenir, hiç bilemeyiz. Veyahut hiç eklenmez. Belki bu video paylaşıldığı için Zula vazgeçer falan. Ama çok güzel şeyler var ve videoyu kesinlikle tamamını izleyin. Çok güzel şeyler sizlere göstereceğim. Bazı gizli görüntüler de var. Onları da göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle futbol modu gelecek. Zaten ekranda da görüyorsunuz Medbay Stadium yazıyor. Ve futbol moduyla alakalı şu anda ilk defa duyacağınız şeyleri söylüyorum. Oyunun içerisinde komutlara falan eklenmiş ama tam olarak nedir bilmiyoruz. Oynanacak stadyumun ismi Medbay Stadium olacak. Altın gol olacak. Pas verme olacak, şut çekme olacak bildiğim kadarıyla ve futbol kuralları adında bunlar eklenmiş, oyunda aktif edilmeyi bekliyor. Yani muhtemelen eğlence modu olarak gelir, renk kapmaca gibi. Siz de futbol modunu oynayabilirsiniz. Futbol modu bu şekilde olacak. Yani çok merak ediyorum. Umarım güzel bir güncelleme olur. Futbolu güzel bir şekilde oynarız. Ve şimdi sizlere diğer modlardan bahsedeceğim. Onları da söyleyebilirim. Dediğim gibi yani kesin gelecek demiyorum ama gelebilir diyorum bunlar hakkında da. Katil kim modu. En Among Us'ı da biliyorsunuzdur belki. Yani katil kim modu gelebilir oyuna eğlence modu olarak. Bazı haritalı resimleri de sizlerle paylaşacağım. Acaba hangi haritada katil kim olur bilmiyorum ama muhtemelen bu haritalardan bir tanesinde olacaktır diye düşünüyorum. Patlayan zemin modu geliyor gençler. Bunu biliyorum, bu patlayan zemin modu çok büyük ihtimalle şu ekranda görmüş olduğunuz piramitlerde olacaktır diye düşünüyorum. Yani piramitlerde böyle giderken muhtemelen zemin patlayacak falan bir şey olacak. Öyle ilginç bir şey olacağını düşünüyorum. Bu da yine gelebilecek modlardan bir tanesi. Bir diğer modumuzsa kafadan vurma modu olacak diye düşünüyorum. Yani bunlar dediğim gibi oyunun içerisindeki bazı modlar, bazı gizli kaynaklardan öğrendiğim kadarıyla sizlerle de paylaşmak istedim. Yine bulduğumuz bir yazıya göre şöyle bir yazı da mevcut. Bıçak savaşı. Yani bilmiyorum nasıl olacak ama bıçakla alakalı özel bir mod da gelebilir. Siz de en çok hangi modları beğeniyorsunuz? Bunları yorumlara yazın. Hangileri gelirse çok güzel olur. Bunları yazabilirsiniz. Ve bomba yine patlıyor. Futbol modu gibi basketbol modu da Zula'ya yakında eklenebilir. Bunu da söyleyeyim çünkü fotoğrafı mevcut. Bilmiyorum bu bir poster mi olacak, eklenmeyecek mi ama şu an oyunun dosyalarının içerisinde mevcut. Gizli bir şekilde bulduk. Siz de zaten videoya güzel like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Belki Kaptan ATX'in evini basarım. Bunların gerçek detaylarını öğrenirim. Güzel bir talep gelirse bu videoya. Ekranda şimdi basketbol modunu da görüyorsunuz. Bazı böyle modlar var. Şimdi haritalara biraz daha göz atmamız gerekirse okul haritası geliyor gençler. Okul haritasında iki tane harita var. Boğa Koleji adında gelecek çok büyük ihtimalle. Ve bu benim okumuş olduğum liseye de çok benziyor. Geldiği zaman artık göreceğiz yani orası mı değilim ama birebiri ya sanki. Ya ben bu lisede okudum abi. Ciddi manada söylüyorum, ben bu lisede okudum. Zula jest mi yapmak istedi bilmiyorum ama önceden haberimiz oldu. Her şeyle, bayrağın konumuyla, oradaki tüten şeyle, ne bileyim şuradaki panellerin renkleri bile aynı gidiyor hatta onu söyleyebilirim. Kırmızı, turuncu, sarı, mavi, yani renk olarak bile aynı şekilde gidiyor. Birebir aynısı geliyor oyuna sanırım. Hep beraber onu da göreceğiz artık bakalım geldiği zaman. Yine böyle bir ne diyeyim buraya ya, burası bir şeye benziyor. Böyle bir oyun alanına falan benziyor. Böyle bir ne bileyim internet kafe mi desem buraya, otel mi desem, böyle bir yere benzeyen bir harita var. Bu haritayı da yine zaten görüyorsunuz. Yani burada ne olabilir acaba? Bunu da yorumlara yazın. Yani ne modu olabilir? Burada ne katil kimi burada mı oynayacağız? Ne yapacağız bilmiyorum. Garip. Şöyle tekrar bir gidelim. Kış haritası geliyor oyuna. Bu artık kartopu savaşı yapıyorduk zamanında. Kartopu savaşı mıdır? Nedir? Bunu da hiç bilmiyorum. Artık siz yine düşüncelerinizi yazarsınız. Beraber burada bunlara bir göz kulak oluruz, görürüz. Zaten basketbol haritasını göstermiştim. Şöyle basketbol oynadığımızı düşünsenize ya, basketbol. Çok güzel olmaz mı cidden? Bekliyoruz ya. Hızlı gelsin Zula. Zula hızlı gelsin.
Yine Battle Royale ile alakalı geleceği kesin değil. Fakat Battle Royale modu oyuna geldikten sonra dosyalara bir TPS modu da eklenmiş. Yani bilmiyorum bu gelir mi gelmez mi, optimizasyon nasıl olur ama hani biz şu anda karakteri direkt silahını görüyoruz ya Battle Royale'da. Karaktere arkadan da bakabilme modu gelebilir. Yani maç içerisinde TPS modunu da kullanabiliriz. Battle Royale'ı ayakta tutabilecek bir mod olabilir bu gerçekten de. Karakterimizi direkt arkadan uzaktan izliyor olabiliriz. Yani umarım gelir. Bunun gelmesi çok çok güzel olur Battle Royale modunda. Hem TPS hem de FPS modları gelmiş olur. Aynı zamanda Battle Royale içerisinde de şimdi sizlere çok önemli bilgiler vereceğim. Bir bomba fırlatıcımız var biliyorsunuz. MK14 müydü bir şeydi tam şimdi bilmiyorum ama onun içerisinde de zehirli bomba fırlatıcı ve sis bombası fırlatıcı, o tarzda bir şey yine oyuna eklenebilir. Yani bunlar dosyalarda bulunan şeyler gençler. Eklenir mi eklenmez mi? Bunun kararı yine Zula'ya ait ama hem zehirli bomba fırlatma hem de sis bombası fırlatıcı. Böyle o bazuka gibi tutup atabileceğimiz bir şey de Battle Royale'a gelebilir. Bunu da buradan söylemiş olayım. Yine Battle Royale'da bazı ifadeler, yani dans etme biliyorsunuz bir eksik. Dans etme gelirse çok çok güzel olur. Ve bunların arasında da Zeybey'inden robot dansına, solucan dansına, işte kartal duruşuna, Metin Oktay duruşuna, silah omuzda poz, el sallama, sincanlı oturuşu falan böyle güzel bazı dans modları da oyuna eklenebilir. Bunlar aslında birkaç ay öncesinden eklenmişti ama hala oyunda tık yok mesela, getirmediler. Ama umarım bunu da gelecekte oyuna eklerler. Yani bir dans etsin karakterlerimiz ya, bir güzel olsun. Yine Battle Royale modu için sürekli sorduğunuz sorulardan bir tanesi: abi araç gelecek mi? Araç ne zaman geliyor? İşte TOG gelecek mi? Ne olacak? Araç nedir abi? Şu Battle Royale'da araç var mı yok mu diye soruyorsunuz. Bana da soruyorsunuz. Şimdi Battle Royale için oyun dosyalarında mevcut olan 4 tane aracımız var. Bunlar nedir? Bir tanesi araba. Bunun fotoğrafı şu anda ekrana geliyor. TOGG'a da oldukça çok benziyor. Belki de TOG olarak gelir. Gerçekten gelirse çok çok güzel olur. Yani bunu eklemişler. Bu Battle Royale moduna mı nedir bilmiyorum ama oyun dediğim gibi oyun içerisindeki dosyalardan bunları biz gördük. Aslında ben bizzat görmedim. Gören biri bana <laughs> bu bilgileri iletti. Böyle bir aracımız oldukça TOGG'a da benziyor. Bu tabi modelleme fotoğrafı şu anda ekranda gördüğünüz. Sonrasında oyuna deniz botu eklenebilir. Bu da oyun içerisinde mevcut olan deniz botunun fotoğrafı. Yani denizde artık denizler biraz daha büyürse falan bunu da kullanırız. Oldukça güzel, kullanışlı bir araç olmuş olur. Deniz botu şöyle yeşil renkte. Oldukça bu da güzel duruyor ya. Yine sıcak hava balonumuz var gençler. Bu sıcak hava balonunu da şu anda ekranda görüyorsunuz. Ortada da böyle bir sembolü var. Böyle bir değişik bir emoji var. Yani bunun içerisine binip mi acaba aşağıya doğru atlayacağız? Ne olacak bilmiyorum. Ama bakalım bunu da oyuna yakın zamanda eklendiği zaman hep beraber görürüz. Ve yine son olarak araç olarak bu traktör görünümlü. Bunun ismi Pat Pat'mış. Bana anlatan arkadaşlarım bu şekilde diyor. Pat Pat diyor buna.
Yani bu traktör muhtemelen bu da oyuna eklenebilir. Yani bilmiyorum, şimdi dediğim gibi ben burada söylediğim tüm güncellemeler oyun içi dosyalarında mevcut. Ama o harita fotoğraflarını gösterdim. Yani futbol modu, basketbol modu, işte bu tarz modlar oyuna umarım gelir. O fotoğraflar umarım gerçektir. Umarım güzel bir güncelleme olur. Özellikle futbol modunda gelmesi çok çok güzel olur. Bugünlük vereceğim bilgiler bu şekildeydi dostlar. Siz de dediğim gibi bu gelecek olan güncellemeler bazıları sizlere gösterdim. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Abi bu gelmese daha iyi olur. Bu gelse daha güzel olur. İşte şunu şöyle yapsınlar, bu böyle olsun. Yorumlarınızı yazın. Abone olup like atmayı da kesinlikle unutmayın lütfen. Dediğim gibi bugün saat 6'da canlı yayın açacağım. Akşama kadar gideceğiz. Geç kalırsanız da yine akşam da uğrayabilirsiniz. Hepinizi yayına bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.